Bir sonraki mastürbatif bahane, sadece Muhammed'e özel kadınlar listesi var. Müminlere 4 kadın sınırlaması var. Muhammed'e sınırlama yok diyor. Aslında bu bir ad hominem bir saldırı. Yani kişiliğe saldırı safsatasıdır. Ne demek istiyorum? Şu anda yapılan şeyi şöyle düşünün. Şimdi Allah Zülcelal Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri vesilesiyle bize bireysel ve sosyal hayatı dizayn eden anahtar teslim bir devlet veriyor değil mi? Kur'an ile. Değil mi?
Evet.
Kur'an'ın mislinin yazılamıyor olmasının da mucize olduğunu anlatmıştım. Yani Kur'an'ın mislinin yazılamıyor olmasının ne olduğunu benden dinlemediyseniz peşinden söyleyeyim, bilmiyorsunuz, anlamayacaksınız demektir. Çünkü elde olan beyde olmaz. Arz üzerinde bu meseleyi benim anlattığım gibi anlatanını görmedim. Siz gördüyseniz bilmiyorum, ben görmedim. Şimdi ne demek istiyorum? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri vesilesiyle bize bir şey geliyor ya, devlet geliyor ya, bireysel ve sosyal yapıyı dizayn eden anahtar teslim bir devlet geliyor. Şimdi sen bunu çürütemiyorsun, mislini yazamıyorsun değil mi? Bak tekrar hatırlatıyorum. Benden dinlemediyseniz mislinin ne olduğunu bilmiyorsunuz demektir. Yani Kur'an'ın mislinin yazılamıyor olmasının ne demek olduğunu bilmiyorsunuz demektir. Şimdi yapılamıyor değil mi? Şimdi bunu çürütemedin. E peki sen bunu çürütemediğinde ne yapıyorsun? Bu sefer getiren kişiye saldırarak bunu zayıflatmaya çalışıyorsun. Anladın mı çakallığı? Buradaki. E işte kardeşim bu adam şöyle sapık, bu adam böyle sapık, işte sapık bir adamın sözüne itibar edilir mi? Veya ne kadar itibar edilir? Sapık bir adam ne derse desin aman çok önemi yok diyerek delili çürütmeye çalışıyorlar. Anladınız mı demek istedim? Yapılan bu yani bir kişiliğe saldırı safsatasıdır esasında.